11 milyon 500 bin euro, yani yaklaşık 200 milyonun üzerinde bir yatırımı, altyapı yatırımı ile ilgili değeri başta dört yolumuzda kullanılmak üzere Yüce Meclisimizden bugün geçirdik. Hayırlı uğurlu olsun. Emeği geçen başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan olmak kaydıyla bölge milletvekillerimize, Cumhur İttifakı milletvekillerimize, belediye başkanlarımıza, emeği geçen HATSU'nun yetkililerine çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Hakikaten Hatay için çok önemli bir miktar. Özellikle bugün Hatay'da HATSU'yu kendini zordayım diye ifade ettiği bir anlamda Cumhur İttifakı olarak bizim 200 milyon TL'lik bir hibeyi getirip kendi masalarının üzerine bırakmak anlamında da takdirleri Hatay halkına bırakıyorum. Tabii bunun yanında yine Hatay'ımızı yakından ilgilendiren bugün bir HATSU Genel Kurulu da oldu. Orada idarenin yaklaşık %140'lık bir zam talebiyle Yüce Meclis'ten bu kararı onaylanması istendi. Ama Cumhur İttifakı'nın birlikte oylarıyla, dimdik duruşuyla %140 üzerinde bir yapılmak istenen zam Cumhur İttifakı'nın oylarıyla reddedildi. Bir daha vurgulamak istiyorum. HATSU idaresinin %140'lık bir zam oranıyla gelmiş olduğu bugün genel kurulda Cumhur İttifakı'nın ortak hareketleriyle, oylarıyla zam talebi reddedildi. Hatay'ımıza hayırlı uğurlu olsun diyorum. Dün olduğu gibi bugün de Hatay için yapılacak ne varsa, doğru olan ne varsa altına imza atmaya devam ediyoruz. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyoruz. Allah'a emanet olun.
Teşekkür ederim.
Evet.